Askeri dehasına Atatürk'ün bile hayran kaldığı, kudretiyle Romalılara korku salan bir general, Hannibal Barca. M.Ö. 247'de doğan Hannibal, daha 9 yaşındayken oyun oynamak yerine savaşlara katılmak için babasına yalvarırken aslında geleceğinde ne olacağını seçmiştir. Hannibal'ın babası 1. Pön Savaşı'nın kahramanı Kartacalı komutan Hamilcar Barca'dır. Hannibal'a babasından kalan en büyük miras Roma'ya karşı olan dinmek bilmeyen öfkedir. Babasının ölümünden 7 sene sonra 26 yaşındayken Kartaca ordusunun başına geçen Hannibal, yeminine sadık kalarak ilk fırsatta Roma'ya saldırmayı planlar. Bu planını gerçekleştirmek için öncelikle M.Ö. 219'da Roma'nın yakın müttefiki olan Saguntum'u kuşatan Hannibal, 8 ay süren saldırıları sonucu şehri düşürür ve Roma'ya gözdağı vermeyi başarır. Bu zafer aynı zamanda tam 17 sene sürecek olan 2. Pön Savaşı'nın başlangıcı anlamına gelmekle birlikte tarihin en büyük askeri dehalarından birinin de tarih sahnesine çıkması demek olur. Ron Vadisi'ne varan Hannibal, Roma ordusunun kendisine doğru geldiğinin haberini alır ve onları atlatmak üzere şöyle der: "Ya yeni bir yol bulacağız ya da yeni bir yol yapacağız." Bunun üzerine komutan yapılamaz deneni yapar ve vadinin yukarısından bir yay çizerek savaş filleriyle Alpleri aşar ve Romalıları atlatır. Barca, Trasimene Gölü ve Kan muharebelerinde üstün başarı göstererek Roma ordusunu bozguna uğratarak adım adım Roma üzerine yürüyüşünü devam ettirir. Hannibal'ın bu muharebelerde kullandığı taktikler savaş tarihi için oldukça önemlidir. Trasimene Gölü muharebesinde kurduğu pusu ile 4 saat gibi kısa bir sürede Roma ordusunu bozguna uğratır. Hannibal, Osmanlı'nın hiç de yabancı olmadığı hilal taktiğini kullanarak bir daha Roma'yı yener. Bu başarılarından sonra Hannibal, Roma'ya bir baskın yapar ancak bu baskın püskürtülür. Yorulan orduya yardım için gelen kardeşinin Romalılar tarafından öldürülmesi üzerine dağlara inzivaya çekilir. Üst üste muharebelerden sonra ordusunda kayıplar veren Hannibal her ne kadar İtalyanlarla savaşmaya gelmedim, İtalyanlara Roma'ya karşı yardım etmeye geldim dese de İtalyan şehir devletlerinin Roma çatısı altında birleşmesini engelleyemez ve zaferlerle geçen 12 senenin ardından İtalya'da sıkışır. Bu inzivadan da faydalanarak toparlanan Roma ordusunun başında bu sefer Hannibal'ın taktiklerini iyi öğrenmiş genç Scipio Africanus vardır. Roma ordusu Scipio önderliğinde 34.000 piyade ve 8.700 süvari ile Afrika'ya çıkarma yaparak 2. Pön Savaşı'nın bitişi anlamına gelen Zama Muharebesi'nin ilk adımını atar.
Milattan önce 203'te Kartaca tarafından geri çağrılan Hannibal'ın ordusu her ne kadar asker sayısı olarak Roma'dan üstün görünse de Hannibal deneyimli süvari ve fillerini İtalya'da kaybetmişti. Bunun yanında düşmanın taktiklerini kendisine uygulayacak kadar iyi öğrenen Scipio Africanus, süvarileriyle Hannibal'ın deneyimsiz fillerini alt ederek muharebeyi kazandı. Yani Deha Hannibal bu sefer kendi dehasına yenilmişti. Yaklaşık 20 sene boyunca savaşan Hannibal, M.Ö. 202'de Roma'ya yenildi ve Kartaca ağır bir barış imzaladı. Hannibal ise Kartaca'da kaldı, askeri üniformasını çıkarttı ve siyaset yapmaya devam etti. Ancak hala Romalılara korku salmaya devam etmekteydi. Milattan önce 195'te Kartaca'ya bir heyet gönderen Roma, Hannibal'ın gizlice kendilerine karşı Suriye hükümdarı 3. Antiochus ile işbirliği içinde olduğunu iddia etmişti. Bunun üzerine Hannibal, üzücü bir şekilde çok sevdiği Kartaca'sına daha fazla zarar vermemek adına gönüllü olarak sürgüne gitti. 12 yıl sürecek olan sürgünde Antakya, Ermenistan, Efes ve Gebze duraklarıyla birlikte Anadolu sürgününde Romalılar tarafından sürekli izlenen Hannibal, gittiği her yerde hükümdarlara tiyolar veriyordu. Daha sonraları 3. Antiochus'a savaş danışmanlığı yapan Hannibal, Suriye devletinin Romalılara yenilmesi sonucu hayatını tehlikede gördü ve önce Ermenistan devletine, sonra da bugünkü Gebze ve Bursa yakınlarındaki Bitinya Krallığı'na sığındı. Ancak Bitinya Krallığı da Roma'ya yenildi ve Hannibal Roma'nın eline geçeceğini anlayarak M.Ö. 183'te 70 yaşındayken yaşlı bir adamın ölümü için çok fazla sabreden Romalıları yaşadıkları kaygılardan kurtaralım diyerek intihar ettiği rivayet edilir. Bitinya Krallığı altında yaşarken Bursa şehrinin kurucusu olduğu da düşünülen ve hatta şehre ilk olarak su şebekesini getirttiği rivayet edilen Hannibal Barca'nın mezarının yeri bilinmiyor. Ancak anıtı ile ismi bugün Gebze'de TÜBİTAK yerleşkesinde yaşatılmaktadır. Dehası bütün dünya tarafından kabul edilmiş olan başka bir asker Atatürk, 1934 yılında Kartacalı komutanın mezarını bulunmasını emreder. Ancak mezar bulunamaz. Atatürk'ün doğumunun 100. yılı sebebiyle vasiyeti de göz önünde bulundurularak 1981 yılında Hannibal için bir anıt yapılır. Hannibal'ın bu öfkesi ona ne kattı bilemeyiz ama bu öfke neticesinde doğan taktikler hala askeri okullarda ders olarak okutulmaktadır. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Esen kalın.